Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç D çiftlik evi yapacağız. Çocuklarımız için BİM'den on yedi buçuk T L'ye satın aldık. Ee, bu çocukların el becerilerini geliştirmesi için, zihinlerini geliştirmesi için güzel bir ürün. Bu gördüğünüz ürün on bir parçadan oluşuyor. Sağdaki çiftlik evim, soldaki tombik evde dokuz parçadan oluşuyor. İçerisinde altı adet boyamız, bir adet de fırçamız var. Çocuklar bunu kendileri birleştirip boyayabiliyorlar. Bu tatil günlerinde çocuklarınızla yapabileceğiniz güzel bir aktivite. Videomu izlediğiniz ve beğeni yaptığınız için şimdiden teşekkür ediyorum ve sizi çocuklarımızla bırakıyorum.
Şunlar bir tane ev işte boyamak için ablamın öğretmeni istedi. Biz de yapıyoruz yani şimdi. Sadece benim şu parça kaldı, biraz zordu. Yani şöyle bir ev. Ablamın ikisi de şöyle bir ev. Şu, şu benimkisinin kutusu. Arkadan şöyle gösterelim. Yapılışını şöyle yani. Yani şöyle bir gösterelim. Ablacığım
Birinin çatısı düz, birinin çatısı desenli.
desene.
Evet, bir de yapım, e, evlerimizin şekli.
Ama ablam ikisi. Evet,
Evlerimizin şekli.
yani biz yanımızda
Zeynep, seninki düz, bahçesi var, çitleri var.
Benimkisi bu. Benim çiftlik evim bu.
Evet, çiftlik evi,
Zehra'nınkisi de
çiftlik evi.
çatısı hazır.
masal evi.
Evet, bu
Benimkisini
Birazcık zor çıkıldı.
Zeynep'imizin.
gösterince söyleyelim. Yani göstereyim. Benimkisi de şöyle masal evi. Yani çiftlik bahçesi de var ama masal evi. Böyle herhalde içi, içeri giren çocuklar masal anlatıyorlar herhalde. Şöyle bir göstereyim.
Evet, çok şirin, oval, tombik.
Bir de tombik yani. Biz şimdi boyam, boyamak için e, böyle boyalar var şunlar. Bir de bize su lazım.
İçinden çıktı.
Bize e, peçeteyle
Vardı. Bakın.
Evet, İçerisinde fırçamız var. bir, iki, üç, dört, beş,
Boyaları.
beş altı tane.
altı renk olan şu şekilde boyamız var.
Evet. Benimkisi sekiz parça, ablamınkisi on bir parça.
Bu Zeynep'imizin. Bu da Zehra'mızın.
Yani ama boyalar eşit yani.
Evet.
Şimdi boyamaya başlayacağız.
Şimdi suyumuzu aldık yanımıza, bir yarım bardak su.
İlk önce ama ilk önce boyalarımızın hepsini açmak
Boyalarımızı açıyoruz.
Ben ilk önce çatımı kahverengi yapacağım
zorundayım.
Sen de boyalarını göster
ama
Ben parlak sarı yapacağım.
Zeynep. Senin boyalarında renkleri a-, aynı. Renk farkı yok.
değil, sadece turuncu annede benim de sarı.
Yani çatısını bir renk boyasam şu renkle boyayayım.
Ben başlıyorum. Fırçamı sarıya boyayacağım.
Bence ben çatısını şu renk.
Şöyle alacağım.
Evet, bu da Zehra'nın.
Ay. Peçete peçete.
Zehra boyamaya başladı.
Biz bunları ayırmamız lazım herhalde.
Çatıyı sarı mı yapmak istedin Zehracığım? Sarı kiremitler.
Evet ama tamam. Tamam.
Sarı kiremitler yapıyoruz.
Yani sarı sarı yapacağım.
Çok güzel.
Çatının bu tarafını sarı yapacağım. Diğer tarafını renk düşünüyorum.
Zehra seninkisi nasıl?
Başka renk yapacağım çünkü.
Tamam. Senin hayal gücüne kalmış. İstediğin gibi yapabilirsin.
Yani fober.
Zeynep'in evi ve Zehra'nın evi.
Bak boyamaya.
Zehra, Zeynep de sarıya boyuyor. Zeynep'in sarısı tam sarı, açık sarı.
Ablamınkisi
Zehra'nınkisi turuncu.
Zehra'nınki biraz daha turuncuya kaçıyor.
koyu.
Evet.
Evet koyu koyu olduğu için benimkisi birazcık turuncuya kaçıyor.
Ay. Bakayım Zehra'nınkisi nasıl?
Yani benimkisi biraz turuncuya.
Pembe boyayacağım.
Şimdi kırmızı yapacağım diğer çatımı.
Çok güzel oldu öyle görünce.
Bende kırmızı mı var?
Oo pembeymiş, neyse pembe de severim.
Bende pembe var.
Pembe de.
İstersen vereyim.
Pembe de bak.
Sen çatının renklerini yapıyorsun.
Ben her yerini başka renk yapıyorum.
Zehracığım sen de dağıtmadın şu anda bak.
Oy şuna bakar mısın?
O pembelik oraya yeter.
Evet. Versin.
Ne yapalım biliyor musun şimdi çatıya? Şöyle alalım.
Çay. Oyna siyah mı?
E tabii bak.
Çocuk olmak istiyorum.
E çocuksun zaten şu anda, tadını çıkar.
Cam ne güzel gidiyordum, camlar kötü oldu.
Ya kalın değil ya. Bu hiç güzel değil. Şimdi arkadaşlar böyle bir renk ekliyoruz. Böyle renkli renkli yapalım ki.
Benim peçetem gitti vallahi.
Hayret Metin evde.